Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video sizlerleyim ve karşınızda ap gnar var. Önden izlediğiniz montaj bu videoyla alakalı değil. Direkt başka oynadığım ap gnar'lardan kesintili bir montaj. Ve nasıl tek attığımı orada net olarak göstermek için onları koydum ve hani girişte videoya eğlence katıyorlar, güzel oluyor. Ap Gnar'ı anlatacağım size. Ap Gnar'ın gücünü hep beraber test edeceğiz. Hatta şöyle bir vurayım da bir görelim başta bir şu hasarı, efsanevi hasarı. İşte bu hasarı. Çok kırılgan ap gnar ama Mega Gnar'dan çok daha güçlü şu anki hali. Hani Mega Gnar'a dönüştü mü ördeğe dönüyor. Ayrıca da AD Gnar'a göre güçsüz, troll bir build. Bunu da belirteyim. Şimdi Gnar dedim. Aklınıza biri geldi biliyorum. Psikolol geldi. İlter. Umarım bir an önce döner ve sevenlerini yalnız bırakmaz diyoruz onun için de ve bu videoyu da ona armağan ediyorum. Ap Gnar'ın skill'leri hakkında şöyle diyebileceğim iki şey. W ve ulti gücünü şeyden alıyor. AP'den alıyor. Bu skill'ler önemli. Kombosundan ilerleyen zamanda bahsedeceğiz. Hemen rün ve kabiliyetleri ben sizin ekranınıza getireyim. İtemlerden de bahsetmeden önce. Rün ve kabiliyetleri bir görelim değil mi? Bu arada bizde iki jungle var. Birinde durmadan bağlantısı kopuyor. Karşı jungle kim? Kayn. Birazcık sıkıntılı bir hero. Yeni geldi biliyorsunuz ve cidden hani güzel gank atabiliyor. Potansiyelli bir hero. Zaten ben onun videosunu çekmiştim. Eğer izlemediyseniz hemen kartlara koyuyorum. Onu da oradan ulaşabilirsiniz. Bu arada Kayn bu tarafta. Lane'i açtı. Ben ward'ımı koyayım. Duvardan geçebiliyor zaten. Abi cana bak. Gidip kesebilirim. Buna dalmıyor. Nerede? Geldim geldim geldim. Gel abi.
Hadi be, Yasuo olduğu için duvarı açtı ama Kayn da flash attı zaten. Ben direkt tekrar lane'ime dönüyorum şu anda. Şuradaki şeyi patlatmadığımızı düşünerekten. Evet. Gel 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 abi. Patlat şimdi. Zıpla. Güzel. Tekrar lane'ime döndüm. Başarısız bir dolanma oldu. Boşu boşuna lane'den çıktım. Birazcık farm kaçırdım dolayısıyla. Hem de XP de kaçırmış oldum. Adamın önünde olacaktım. Güzel, minyonları biçmeye devam edelim. Ap Gnar oyun başında pek iyi minyon biçemiyor. Oyunun ilerleyen aşaması da çok kolay minyon biçiyor. Şu patlattığı şeyden kaynaklı, pasiften kaynaklı. Ha, kombodan bahsedelim arkadaşlar. Bir hero'ya bir düz vuruş atıyorsunuz. Bir düz vuruş. Bir Q atıyorsunuz. Bir düz vuruş daha atıyorsunuz. Birincisi W'nun pasifi patlıyor. İkincisi Lich kastığınız için Lich'in hasarı gidiyor. Q attığınız için. Ya da E skill ile de W'nun pasifini patlatabilirsiniz. Onun dışında bir de yıldırım giriyorsunuz ki oyunun başında gördüğünüz gibi yıldırım da hasarı patlıyor ve efsane bir hasar çıkıyor. Yani ciddi anlamda düşük bir hasar değil. Ondan bahsetmek isterim. Zaten şeyde gördünüz montajda. Cidden çok iyi bir hasar çıkıyor. Ya, bir rahat dursan artık. Tamamdır. Of! Şu hasarı görüyor musunuz? Cidden hayran bıraktırıyor kendine. Emre Bey, neler yapıyorsunuz? Hadi be, onu tuttursam kesmiştim. Güzel. Bakın. Aldım flash'ını. Aldım speed ile W'nün verdiği pasifle hızlıca geri çekildim ve adama şaşırttım. Orada hani aldığımızda bana Q skill tutturabileceğini düşündü o dakikada ama tutturamadı. Hatta stun'ı da atamadı. İyi oldu bizim açımızdan. Daha fazla minyon. O daha fazla kaçıracak minyonu. Olabildiğince hızlı iteceğim lane'i. Ben de buraya ışınlanacağım çünkü. Onun kaçırdığı her minyon benim için kar. Güzel. Kuleyi de yavaştan vurayım ki gelecekte alırım. İlk kulenin parasını da alalım değil mi? Aa, sen canını nasıl fullledin ya? Gel gel gel. Fulllediği canı tekrar aldık. Alalım abi. Aa, işte hasarımız yetmiyor. Bu yüzden Doran'ın kılıcı başladım. Hani minyonları daha hızlı biçeyim diye, daha kolay biçeyim diye ama yetmiyor hasarım hala. Maalesef. Ward koyacağım birazdan. Kayn gelebilir.
Bu bumerangı tutun arkadaşlar. Hani bumerangı ikinci skill olarak fullleyeceğiz. Tutma olayını anlatayım. Tuttukça %55 cooldown azalması veriyor. Hadi abi. Bir tane daha vuramadık. O bumerang tutmadı değil mi zaten? Yavaşlamadı. Neyse şimdi bir daha dönüşeceğiz. Dönüşmek istemiyorum. Ciddi anlamda zararlı yani şu anki benim Gnar'ıma dönüşmek. Mega Gnar'a dönüşmek aşırı derecede benim için zararlı. Gereksiz. AP kasıyorum çünkü. Artık tamamdır. Bir de bakın Mega Gnar'dan normal Gnar'a dönerken şey yapıyorsunuz. Hiper özelliğini alıyorsunuz W. Hız alıyorsunuz. Ondan da bahsetmek isterim. O çok önemli bir şey çünkü kaçmanıza falan yarıyor. Ya da ya bayağı bir yerde işinize yarıyor. Hızlanacağınızı biliyorsunuz. Mega Gnar'dan normal Gnar'a dönerken bakın. Hiddeti fullleyip Mega Gnar'a dönüştükten sonra normal Gnar'a dönerken. Yavaştan kule alıyorum. Vurayım da şunu. Yine Mega Gnar olacağım birazdan. 91. Tamamdır, geliyor. Güzel. Hemen kuleyi biraz daha haraslayalım. Nashor'un dişinin eşyalarını ve belki Lich'in eşyasını almaya gideceğiz. Ne kadar vursak o kadar iyi. 1300 canına bıraktı kulenin şu anda. 1200. Bu arada Riven'a eşya alıp geldi. Kayn geliyor. Ben geri çekiliyorum. Kayn bu tarafa doğru açtı. Ben hemen base'e dönüp TP'mi atacağım. Ayrıca Sokarcı alacağım. Bir tane doldurabilir iksir. Bir ayakkabı. Sokarca'nın yanına ben direkt Nashor'un dişi çıkacağım ya. Direkt. Hiç kasmadan. Geliyorum Riven. Outplay edebilirsem, hani şaşırtabilirsem adamı ya da dodge'layabilirsem birkaç skillini ben keserim şu anda. Ama birkaç skillini dodge'lamam gerekiyor. Bu arada SS burası. Adam nereye gitti bilmiyorum. Vadi almaya gitmemiştir umarım. Ki vadi daha çıkmadı aynen. Mid tarafına geçti. Benim Mega Gnar'ım açıldı açılacak. Aynen mid tarafında şu anda tamamdır. Bana şu an kuleyi salıyor. Bu çok iyi. Ya onu illa kesmeme gerek yok arkadaşlar. İleride hasar göstermek için zaten şu anda farm yapıyorum. Ha, illa adamı kesip de size o şekilde hasar göstermeme gerek yok. Tamamdır. Mid'e uğrayıp hiçbir şey çıkaramadı o arkadaş. Ben size şimdi kule çıkaracağım.
Hadi abi. Bir yandan da kayaları topluyoruz. Demiş miydim hatırlamıyorum ama yine de söyleyeyim. Aynı bumerang gibi %55 cooldown azalması veriyor kayalarda. Cooldown'ınız azalıyor topladığınızda. Mega Gnar'daki attığınız kayalar var ya, onları. <clears throat> Bayağı sesim gidiyor, kusura bakmayın. Güzel, şu anda ilk kuleyi bana saldı. Bayağı para geldi gördüğünüz üzere. Birazdan lane'e damlar. Ayrıca aramızda 2 level fark oluştu. Bu da iyi bir haber. Bakın demin Boomerang'la W skill'in pasifini patlattım iki çember oluşturduktan sonra. Bunu E ile de patlatabiliyoruz. Riven hala aynı yerde. Ben ikinci kuleye ilerliyorum. Kendi bilir. Yani yapacak bir şey yok. Ben burayı yararım eğer böyle giderse. Gnar'ın gücünü hafife almasın bence. 1.13 atak speed'imiz var. Hadi abi. Ne kadar vursak o kadar kar. Bu arada Riven yola çıkmış sanırım. Gelir birazdan. Lane'i terk etti herif ya. Sanırım birazcık zorladık mı? Ne yaptık? Hayır, bir de AP'yiz biliyorsunuz. Birini de kesebilir istese. Kule bir dur ya. Ben buradan ikinci kuleyi alıyorum şu anda. Ve kimse beni umursamıyor. İlginç. Halen Riven'ın gelmesini bekliyorum. İkinci skill Q fullüyoruz. Unutmayın. Bu meraklarda önemli. Geldi. Aa, bu ne abi? Ben Riven bekliyordum, ne geldi? Bu hasarımdan haberdar değil bu arada. Dediğim gibi çünkü AP olduğumu bilmiyor. Gank yiyecekmiş gibi hissediyorum artık ya. Uzun süredir buradayım ve kimse gelmiyor. Abi evet. Bu kadar da hissiyatlar kuvvetli olmamalı değil mi? Ben bir ward koyayım. Ben bunları Mega Gnar olduğumda keserim. Birazcık önden normal Gnar'ımla şey yaptığımda, harasladığımda Mega Gnar'da keserim ben bunları. Bakın hız aldım. Vuruyorum şimdi buna.
Bu arada Blitz var. Yani korkuyorum ilerlemeye. Mega Gnar'a dönüşeceğim birazdan. Ama yine de insan korkuyor. Şu Lich'i bir kasayım da size komboyu göstereyim ya rahat rahat. Şu Lich bir bitsin. Bir diğer eşya da bitsin. Şu patates. Patates hiç sağ sol yapmıyorsun patates. Cidden patates misin? Abo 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 abo. Kindred gelmiş. Ultisi var bunun. Ona güveniyor. Ben Mega Gnar'dan yeni çıktığım için geri çekiliyorum arkadaşlar. Anladım abi. Ama tek atabilirim. Atamadım. Neyse. Gel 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 sen de patates. Gel gel senin patates edelim. Gel. Bakın. Patates ettim ama arkada Kindred'e yem olduk. Amacım neydi? Ona E skill ile patlattıktan sonra indirmekti ama yeteri kadar hasar çıkaramadım. Bir de şöyle bir sıkıntımız vardı orada. Adamın kalkanı açıldı. Pasif kalkanı. Hayal ettiğim gibi ilerlemedi. Riven buraları terk etti arkadaşlar. Bu arada artık pasifimde çok rahat minyon biçebiliyorum. Ondan bahsetmek isterim. Hani efsane minyon biçiyorum. Artık W çok rahat minyonu indirebiliyor. Çünkü şey bitti. Nashor'un dişi bitti. Şunu da aldık. İnfilak deneyini. Şimdi Lich'e gidiyoruz. Az kaldı. Riven burayı terk etti. Ben halen ilerliyorum. Birazdan bana yine gank gelirler zaten. Sıkıntı yok. Tamamdır. Ben bir ward koyacağım. Bu sefer kırmızı ward'ımı buraya taşıyorum. Güzel, şu kuleyi de indireceğim şimdi. Her türlü burası açılacak ve her türlü gelecekler. Ben hatta maviyi de mi alsam fırsat bu fırsat da. Neyse dalgayı itelim öyle alalım. Dediğim gibi artık çok kolay itiyorum. Mavi alacağım. Arkasından takım savaşlarına katılacağım ama Lich bittikten sonra. Lich'in bitmesi lazım ama mavi yok. Hayaller hayatlar yemin ederim. Mid'e gidiyorum. Solda daha fazla oyalanırsam sıkıntı. Geldim. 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 Oo. Gelmiyorum, vazgeçtim. Vazgeçtim. Gelmiyorum. Gidersem öleceğim gibi. Bizim master girmeye niyetli değil çünkü. Ben hafiften burada bir hiddet kasayım. Olmadı Mega Gnar olarak gideriz oraya. Mega Gnar olur, mutluluklar dileriz. Oh güzel güzel. Kaynı katlettik. Hadi be, stun atamadım. Sen ne yapıyorsun çılgın? Riven. Özlemişsindir beni ya. Bak bak. Master hadi. Güzel.
Şey geliyor Yasuo. Tabii ki de benim için sıkıntı Yasuo. Çünkü W skill'i var ve ben pasifi patlatamıyorum Yasuo varken. Karşı Yasuo kasmış mı? İdare eder, çok değil. Sen bir gelsene buraya. Hadi be. Geri çekiliyorum. Geldim abi, geldim. Güzel. Abi şu hasara bakar mısınız? Çok iyi ya. Daha hani Lich'in hiçbir eşyasını almadım. <laughs> Patates. Ne yapıyorsun patates? Gel buraya. Nick'ini sevdim ya. Patates ne abi? Şimdi Lich bittikten sonra bir vuracağız. Hani karşıdaki yamulacak. O gördüğünüz videolardaki tekler Lich'le alakalı. Ya yine de vuruyoruz tabi. Bu bunu değiştirmiyor şu anda bakın. Ulti atarsa belki Ezreal ölür. Belki, sanmıyorum ama. Aynen. AP değil çünkü. Benim sola çıkmam lazım abi. Farm'a bak, hepsi gidiyor. Yetişemem ama en azından diğer minyon dalgalarını iterim. Bunu çıkacağım 2350, 800 parada diğeri. Tamamdır. Burada birazcık farm bittikten sonra bana parayı kasarım. Geldim kule dur. Sihirbaz papuçları alacağım. Ya yine dönüştük ya. Neyse artık. 2350 üzerine 800 kasacağız. 3150. Tamamdır. Çıkarız biz bunu buradan. 3150 olması lazım paramızın. Şu anda 2464. Yeni gelecek minyon dalgasını üzerine jungle'ını döneceğim karşı tarafın. Abi tüm minyonları kaçırdım ya. Onu da kaçırdım, mükemmel. Size karşı jungle'a gireyim. Mavi de var. Mavi de alacağız. Gel baba, gel gel gel. Şu pasiflerden nasibini al da sen alabildiğin kadar. Bunu da Mega Gnar'ken kesmeyi deneyeceğiz. Daha zor olacak ama yapacak bir şey yok. Bu arada Blitz geliyor. Abi şaka gibi ya. Sen ciddisin.
Kayn'ın duvardan geçmesini hiç hesaba katmadık. Kayn'ın duvardan geçmesini hesaba katmama sebebim çünkü hani Kayn daha yeni geldi. Düşünemiyoruz arkadaşlar hani onun hakkında olanları. Burada yardıma ihtiyacımız var. Güzel. Çekilseydim ölürdüm ha. Of of of. Hasarı görüyor musunuz? İşte bunu seviyorum. Bu hasarı seviyorum. Sen öldün bu arada. Pasifim de açıldı. Gel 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 gel. Şu slow'ya bir sen. Bu arada Master bize katılmıyor sanırım. Keşke girsen ya. Ben de seni duvara yapıştırsaydım. Geliyorlar ya. Bangır bangır geliyorlar şu an. Beni çekmek isteyen bir Blitz de. Hoş geldin. Birazdan o da kalkan açacak. Aynen böyle. Hani o yüzden ben çok fazla onlara rastlamaya çalışmıyorum. Geldim geldim abi. Hadi onu slow atmışken bir keselim onu. Ya Lich var şu an. Hasar atıyoruz şu anda biliyorsunuz. Of, tek attım gördünüz mü? <laughs> Kindred şoka girmiştir muhtemelen o candan nasıl öldüm diye. Ben pek umursamıyorum orada olanları. Daha girecek durumda değiliz çünkü. Daha girenler utansın. Öldüm ben sanırım. Tamamdır. Şu an çıkabilirim buradan. Ölmedim. Ezreal'a girecek mi Kayn? Girerse keserim. Onun yerine Riven geliyor. Bir daha tutup bu arada Q kombosuyla hani karşı tarafı dürtebiliyorsunuz. 3 kez Q tutturdum mu her türlü şeyiniz, pasifiniz patlıyor. Bu arada Kayn gözüküyor ya duvardayken. Ben gözükmüyor diye biliyordum. Bakın abi şu hasara bakın. <laughs> ap gnar ya. Boşuna AP kasmıyoruz ya. Az kaldı. Alacağım bir iki eşya kaldı. Onları da aldıktan sonra izleyin. Hasarı o zaman izleyin, şu anda değil de. O bir iki eşyayı da alayım. Aa, teslim oldular. Neyse arkadaşlar. Rabadon'u çıkamadık. Siz Rabadon da çıkın.
Hatta çıkış hasarlarına bir bakalım. A plus oynadım arkadaşlar, 4-2-4 gittim. Normalde çok daha yüksek oynayacaktım. Bakın 167 milyon kestim. Rabadon'luk param vardı. Rabadon'u alamadım maalesef. Rabadon'u alsaydım çok daha güzel tekler görecektiniz. Gelişmiş seçeneklere bakalım, grafiklere. Yine de vurmuşum ya, aslında hiç gitmedim diyorum ama hani yine de vurmuşum. Düşünün hani bir kez ya da iki kez mi de uğradık ve sonucunda vurduğumuz hasara bakın. İkinciyiz. Resmen hatta en yüksek vuranla eşit vurmuşuz. O da 6-0-5 oynadığı halde. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
إنها بك لاحقة، فلو أنصفت روحي. كفى.